Merhaba sevgili öğrenciler. Hayat bilgisi dersinde Güvenli Hayat ünitesini tanımadığım insanlara güvenmem etkinliğini yapacağız. Güvenliğini tehdit eden bir kişi olduğunda ne yapacağını ve kimlerden yardım isteyebileceğini açıklar. Güvenliğini tehdit eden bir kişi olduğunda yanından uzaklaşma, kaçma, yüksek sesle veya bağırarak yardım isteme, ailesini haberdar etme, güvenlik personeline yani polislere, bekçilere, jandarmaya başvurma gibi durumların gerekliliği üzerinde durulur. Etkinlikte verilen cümlelerin altında boş bırakılan alana öğrencilerin verilmesi gereken cevapları seçerek yazması sağlanır. Şimdi burada çeşitli durumlar var, olaylar var ve biz bu olaylar karşısında, bu durumlar karşısında hangi cevapları vermeliyiz, nasıl tepki göstermeliyiz? Şimdi sayfanın altına baktığımızda verilmesi gereken cevaplar demiş. Önce bunları bir okuyalım. Hayır diyerek bu davranışın çok tehlikeli olabileceğini ona anlatırım. Hayır, teşekkür eder, hızla oradan uzaklaşırım. Hayır diyerek bu davranışın yanlış olduğunu ona anlatırım. Harçlığımı onlara vermeyip durumu öğretmenime bildiririm. Avazım çıktığı kadar bağırır, onunla gitmem. Şimdi durumlarımıza bir bakalım. Okuldaki bizden büyük çocuklar harçlığımızı almaya kalktı. Ne yapmamız gerekiyor? Evet, harçlığımı onlara vermeyip durumu öğretmenime bildiririm. İşte bu cevabı buradan alıp buraya yazmamız gerekiyor. Güzel. Şimdi ikinciye geçelim. Arkadaşımız arabaların camına taş atmayı teklif etti. Tabii ki bu doğru bir davranış değil. Ne yapmamız gerekir? Hayır diyerek bu davranışın çok tehlikeli olabileceğini arkadaşıma anlatırım. Eğer ısrar ederse oradan uzaklaşırım. Evet, tanımadığımız biri seni annene götürelim diyerek bizi sürükledi. Zaten sizi sürüklüyorsa zarar verecek anlamına gelir. Dolayısıyla avazımız çıktığı kadar bağıracağız ve onunla gitmeyeceğiz. Evet, diğer bir duruma geçiyoruz. Tanımadığımız birisi beraber yemek yemeyi teklif etti. Teşekkür ediyoruz. Hızla oradan uzaklaşıyoruz. Çünkü bu tanımadığımız bir kişidir. Arkadaşımız okuldaki yangın alarm düğmesine basmamızı istedi diyor. E, yine aynı şekilde hayır diyerek bu davranışın yanlış olduğunu arkadaşımıza anlatmamız gerekir.
Evet, güvenlik benim için çok önemli. Oyun alanlarındaki araçları güvenli bir şekilde kullanır. Yakın çevresindeki oyun alanlarında bulunan oyun araçlarının güvenli kullanımının yanı sıra bisiklet, kaykay, paten, kızak ve benzeri araçları kullanırken kask takma, uygun kıyafetler giyme ve hız yapmama gibi konular ele alınır. Ayrıca güvenli oyun alanı dışına kaçan oyun araçlarının peşinden koşulmaması gerektiği üzerinde durulur. Etkinlikte verilen cümleler numaralandırılarak verilen ifadelerle eşleştirilmesi yapılır demiş. Evet sevgili arkadaşlar, burada ifadeler var ve numaralandırılmış. Biz de yan taraftaki ifadelerle eşleştireceğiz. Zeynep topun arkasından yola koştu. Şimdi bu durumda ne olur? Ne olur? Bakıyoruz. Gideceği yeri ayarlayamayıp insanlara çarptı. Böyle bir şey olmaz. Sert bir şekilde düşünce kafasından yaralandı. Bu da olmaz. Gelen arabayı göremeyip kaza geçirdi. İşte en mantıklı olan nedir? Budur. Demek ki bu bölgeyi kalemimizle alalım ve çizelim. Buraya demek ki ne diyoruz? 1 diyebiliriz. Güzel. Mehmet kask ve dizlik takmadan bisiklete bindi. Şimdi bu noktada ne olur? Dengesini kaybedip yere sert bir şekilde düşebilir ve yaralanabilir. Öyleyse buraya da ne yazarız? 2 yazabiliriz. Tabi diğer şıkları okumadık. Şöyle sayfamızı bir küçültelim. Evet, sanırım en uygun olan bu cümleydi. Ahmet ellerini bırakarak salıncakta sallandı. Tabii ki ellerini bırakırsa ne olur? Sert bir şekilde düşüp kafasından yaralanabilir. Ya da dengesini kaybedip yere sert bir şekilde de düştü de olabilir. İkisi de uygundur. Fatma kalabalık bir yolda paten kaydı. Kalabalık bir yolda patenle kayarsa ne yapabilir? Birisine çarpabilir. Kontrolünü kaybederek ağaca da çarpmış olabilir. Yani kısacası burada en mantıklı gideceği yeri ayarlayamayıp insanlara çarptı. Çünkü kalabalık dediğine göre orada birçok insan var demektir. Demek ki buraya da ne yapıyoruz? 4 numarayı yazabiliriz. Buraya 4 yazabiliriz. 5 numaraya bakalım. Ayşe bisikletini kullanırken çok hızlıydı. Çok hızlı olduğuna göre yine kontrolünü kaybeder. Çünkü hız olduğu zaman ne yapacağınızı tam kestiremeyebilirsiniz. Engel olamayabilirsiniz. Bakın kontrolünü kaybederek ağaca çarptı. En doğru cevaplardan biri diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, böylece güvenli hayat ünitesini bitirmiş olduk. Gelecek dersimiz Ülkemizde hayat.